Bentropi. Dediğim gibi artık izlemeye başladık. Çok sevdik. Ee, yeni bir video daha böyle geçmişten bizimkiler atmış izleyelim diye. D B Cooper. Bir de Bentropi'den izleyelim. D B Cooper mevzusunu. D B Cooper mevzusunu bir yabancı bir kanaldan izlemiştik. iki, iki buçuk sene falan olmuştur.
Takvimler yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir Pazar gününü gösterirken North
Bu adam hala bulunamadı bu arada. Bu kadar biliyorum mevzu hakkında. Hala bir gizem var.
West Orient Airlines'ın üç yüz beş sefer sayılı uçuşu mürettebat dahil kırk iki kişiyle kalkışa hazırlanıyordu. Portland Uluslararası Havalimanı'ndan kalkacak olan Boeing yedi yüz yirmi yedi, planlanana göre yarım saatlik bir uçuşla Seattle Uluslararası Havalimanı'na iniş yapacaktı.
Önceden izlemiştik.
İşte tam da o gün bir efsane doğacaktı.
D B Cooper. Dünyada çözülememiş en ünlü vaka, evet. İlk defa izliyorum, izle. İzle bak nasıl bir hikaye.
Şükran gününden birkaç gün evvel, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir Pazar günü on dört ellide başlayan uçuşta her şey normal gözüküyordu. Florence adındaki hostes son sırada on sekiz E numaralı koltukta oturan adama ikramda bulunurken adamın ona katlanmış bir şekilde gülümseyerek bir not kağıdı uzattığını fark etti. Mesleğinden dolayı bu tarz olaylara, flört taleplerine alışıktı aslında. Bunu da onlardan biri sanmıştı. Gülümseyerek kağıdı aldı. Fakat daha notu açıp okumadan kabindeki çantasının içine atmıştı. Daha sonra da uçaktaki vazifelerini yerine getirmeye devam etti. Bu hostes koridorda dolaşarak insanlara bir şeyler isteyip istemediğini soruyordu. Ama o on sekiz E'deki adamın yanından geçerken adam onu durdurdu ve tüm sakinliğini koruyarak kısık bir sesle "Bayan, şu nota baksanız iyi olur.
Korkunç.
Çantamda bir bomba var" dedi. Adamın
Düşünsene hostessin ve böyle bir olayla karşılaşıyorsun. Altıma bırakırım. Düşünsene adam seni çekiyor kulağına, o notu oku. Çantamda bomba var. Dikkat et.
söylediği şeyin karşısında sakinliğini korumaya çalışan Florence çantasına doğru hızla ilerledi ve notu okumaya başladı. Siyah keçeli kalem kullanılarak tamamı büyük harflerle yazılan bu notta "Bayan, evrak çantamda bir bomba var ve yanıma oturmanızı istiyorum" yazıyordu. Hostes haliyle şok olmuştu. Adamın istediği gibi yanına oturmasa da ona doğru eğilerek bombayı görmek istediğini belirttiğinde adam hiç itiraz etmeden ve kimsenin bakmadığından emin olduktan sonra evrak çantasının ağzını açarak bahsettiği şeyi göstermişti. Gerçekten de dinamite benzeyen iki sıra
Altına bırakırsın ya. Harbi altına bırakırsın.
halindeki dört silindir ve bir pil birbirine telle bağlanmıştı. Florence artık adamın söylemlerinin bir oyun olmadığını ikna olmuştu. Ancak sakin kalmayı da başarmalıydı. Hostesin yüzündeki şaşkınlığı gayet normal
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Başlayan adam gereğinden fazla sakin ve dingin bir ses tonuyla karşısındaki kadına tane tane isteklerini anlatmaya başladı. İndiklerinde saat on yedi sıfır sıfıra kadar teslim edilmek kaydıyla tek bir çantanın içinde pazarlıksız ve sadece Amerikan dolarını kabul edeceği iki yüz bin dolar para, yedekleriyle birlikte iki çift yani toplamda dört adet paraşüt ve mürettebat harici yolcuların bu olaydan haberdar olmamaları.
iki yüz bin dolar para. Adam yani ne istiyor? Sakin bir ortam istiyor. Benim paramı, paraşütümü verin, ben siktir olup gideceğim. Ve iki yüz bin dolar da evet o zamanın parasıyla iyi paradır.
Evet, adamın tam olarak istedikleri bu şekildeydi. Durum karşısında titreyerek notlarını alan hostes adamdan müsaade isteyerek
Az istemiş. Şöyle düşünün ama arkadaşlar. Bak adamın planı izleyin, ondan sonra deyin iki yüz bin az mı çok mu? Ondan sonra düşünün. Plana bir planı bir inceleyin.
pilotları durumdan haberdar etmek için kokpite gitmek istediğini belirtmişti. Adam ise Maklov isimli hostesi yanına oturtup Florence'e taleplerini iletebilmesi için kokpite gönderdi. Bu sırada yolcuların bazısı şüphe duyup olayları idrak etmeye çalışsa da henüz kimse ne olduğunu anlamamıştı.
Ulan sikik!
Hostes korsanın yanında, kabin telefonu kulağında kokpite giden arkadaşı ve pilotlar ile iletişim halindeydi.
Olayın ciddiyetini kavra lan!
Adamın taleplerinin arkası geldi ve bu istekler anlık olarak pilotlara iletildi. Zaten kısa olan uçuş son bulduğunda deponun ne kadar boş olduğu mühim olmaksızın pilotlar hemen yakıt ikmali talep etmeliydi. Ayrıca uçak iniş yapsa dahi paralar ve paraşütler gelene kadar kimse uçaktan inemezdi. İşte bu basit talepler ve pek tabii kaçırılan uçak haberi pilotlara, pilotlar tarafından da kuleye iletiliyordu.
Herkes uçakta kalıyor.
Yeryüzünde koşturmalar ve karar süreçleri başlamıştı bile.
Düşünsene böyle bir mevzu var. Ortalık elli altı.
Uçak ise inmesi gereken havaalanının üstünde rötarlı bir iniş yapacağının anonsuyla dönmeye başlamıştı. Bu arada sizin aklınıza bağıra çağıra uçak kaçıran, filmlerde izlediğimiz tipler gelmesin. Hala mürettebat dışında kimsenin durumdan haberi yoktu.
Çok sessiz sakin. Çok sessiz sakin bak. Hiç ortalıkta karışık bir şey yok. Herkes abi hamburger mi yiyor adam? Ne yiyor? Tost mu yiyor artık? Ne yiyorsa uçakta.
Adam taleplerini nazik ve sakin bir ses tonuyla adeta sohbet eder bir halde iletiyordu.
Çok profesyonel bir adam yani, evet.
Öğleden sonra Portland havaalanına gelmiş, elinde iş çantası olan, kırklı yaşlarda siyah takım elbise ve beyaz gömlek giymiş, kravatlı ve güneş gözlüklü bir adam Seattle'a tek yön bir bilet almıştı. Biletini nakit olarak almış ve isim kısmına da kendi eliyle Dan Cooper yazmıştı.
Dan Cooper.
Uçağın en arka sırasına oturmuş, bir içki söylemiş ve sigarasını içerken tüm nezaketiyle uçağı kaçırıp taleplerini iletmişti. Yaklaşık
Ya o, uçakta şu sigara içme olayı da güzeldir. Bir kere denemek isterdim. Sigara içmeyen kişiler için çok şeydir de.
Rahatsız edicidir de bir kere bir denemek isterdim ya.
Yarım saatlik uçuş, homurdanan insanların eşliğinde neredeyse üç saat sürerek on yedi kırk altı civarında bitmiş ve iniş yapılmıştı.
Aleykümselam.
Dan'in talimatları doğrultusunda yolculara hiçbir şey söylenmemişti ama ekipler onun isteklerini yerine getirerek San Francisco Federal Bankası'ndan on bin adet yirmi doları yani iki yüz bin doları her birinin seri numarasını kayda alarak ve yine korsanın talep ettiği bir rehineyi yanında kaçıracağı düşüncesiyle sağlam paraşütleri de aşağı gidip teslim alan hostese iletti. Hostes Dan Cooper'ın isteklerini uçağa getirdiğinde ve eksik olmadığını
Paralar kayıtlı. Yani bu yani ne anlama geliyor? Bu adam çıktığı zaman bu parayı harcayamaz. Anladın mı? Bunu izlemiştik evet Kamil. Farkındayız zaten. Video başlarken söyledik. Yani parayı da işaretli gönderiyorlar ki hani olur da kaçarsa adam, bir şey olursa bir yerde o parayı harcadan tak enseye şapala koy al gel adamı.
gösterdiğinde ise yolcuları azat etme vakti gelmişti. Dan yolcuların ve mürettebattan iki hostesin daha inmesine izin verdiğinde uçakta sadece iki pilot, iki hostes ve kendisi kalmıştı. Bu iki hostesin inişi de bir garipti aslında.
Kimse kalmıyor.
Çünkü ifadelere göre inen iki hostes Dan'e biz de inebilir miyiz demişti ve adam nazikçe tabii ki demişti.
Allah Allah. <laughs> Mevzuya bak lan.
Hikaye bu kadar ve inmişlerdi. Sonrasında ise dört kişilik ekip ve Dan aksayarak ilerlese de olduğu kadar yakıt aktarımını tamamlamış ve yine onun talebiyle, hatta verilen ifadelere göre bu kadar yeter, gösteri başlasın gibi laubali bir laf ile uçağın kaldırılmasını istemişti.
Diğer hostesler de diyordur keşke sorsaydık.
Kesinlikle her şeye hakim gözüküyordu. Uçağın nereye ve nasıl uçması gerektiğini de McDow aracılığıyla kokpitteki pilotlara bildiriyordu. Mümkün olan minimum hava hızında yüz seksen beş kilometre saat ile Mexico City'ye doğru güneydoğu rotasında maksimum üç bin metre yükseklikte iniş takımları açık, flapler on beş derece eğik ve arka kapı açık olacak şekilde uçmak istiyordu.
Planı kurmuş. Ama bunu söylese bile çok adam profesyonel baba, adam baya profesyonel. Ya bunu söyledi mesela, flapler on beş derece dedi ya. Pilot flap'i on sekiz derece yapsa nereden anlayacak? Yani maksimum üç kilometre yükseklik.
Yani onun verdiği tüm bu bilgiler kesinlikle bir yetkinlik istiyordu. Fakat
Tabii adam profesyonel ama. Bunları bilen adamın normal biri olma im- imkanı yok arkadaşlar. Ya pilotlukla ilgili bir şey var ya da böyle bir askeri bir hava havacı falan hani bir şeydir, anladın mı? İki taraf.
Dan Cooper'ın kaçırdığı bir şey vardı. Bu küçük uçak ikmal sırasında da yaşanan aksaklıklar ile birlikte tekrar yakıt aktarımı yapmadan Mexico City'ye uçamazdı. Ayrıca arka kapı açık şekilde havalanmak da mümkün değildi. İşte bu bilgileri Dan'e ileten kaptan yaptıkları anlaşma eşliğinde kalkışa başlamıştı. Arka kapı kalkışta kapatılıp havadayken açılacak ve uçak Mexico City'ye varmadan önce Reno havaalanında bir ikmal daha yapacaktı.
He.
Saat on dokuz otuz altıda uçuş başladığında üç uçak daha kaçırılan bu uçağı uzak hava takibine de almıştı.
Tamam, okey.
Kalkıştan bir süre sonra da Dan Cooper hostesten uçağın arka kapısının nasıl açıldığını öğrenmiş ve onu bir daha gelmemesini tembihleyerek kokpite göndermişti. Hostes Mucklowe'un kokpite girerken gördüğü son şey, Dan'in paraşütlerden birini yırtarak paraları içine doldurup beline bağlamaya çalıştığıydı. Bu Dan Cooper'ın son görülüşüydü ve yaklaşık üç saatin sonunda dört mürettebatlık uçuş üç yüz beş Reno havaalanına arka kapısı açık bir halde sağ salim inmişti.
Ama bir kişi yoktu.
Etrafı sarılan kapısı açık uçakta mürettebat dışında kimse yoktu. Ne bomba ne de korsan gözükmüyordu. Ondan
Adam parayı yüklüyor, kaçıyor gidiyor. Bak iyi izleyin. Çok değişik bir adam yani. Nasıl bir profesyonellik, nasıl bir şey varsa adamda. Değişik bir plan kurmuş.
geriye iki paraşüt, siyah iğneli bir kravat, içtiği sigaraların izmaritleri, onun olduğu düşünülen altmış altı parmak izi ve hosteslerin verdiği bilgiler ile oluşturulan robot resimler kalmıştı. Dan Cooper isimli yolcu bir daha hiç görülmedi.
Hiç ya.
Havanın sisli ve yağışlı oluşundan ötürü takip uçakları uçaktan atlayan birisine yahut açılan bir paraşüte dair bilgi verememişti. Oldukça geniş çaplı ve günümüze kadar sürecek bir arama çalışması artık tam anlamıyla başlamıştı. İsminden yola çıkarak kayıtlar incelenmeye başladığında geçmişte ufak tefek suç kayıtları olan D B Cooper adında bir adam ilk şüpheli olmuştu. Adamın adresine baskın yapıldığında polisler onun evde ailesiyle oturduğunu görmüş ve tüm gün evde de olduğunu kanıtlamayı başarınca şüpheli listesinden elenmişti. Ama gazeteciler bu ilk
Ölmüştür belki ama bulunamıyor bak. Bulunamıyor adam ha.
şüpheliyi yani D B Cooper'ı sabah haberlere taşıdığında ve geçen günlerde aynı isimle tekrar tekrar yanlış haberler yapıldığında Dan Cooper'ın ismi artık bir efsaneye dönüşerek D B Cooper olarak kalmıştı. Bütün kabin ekibi Dan uçaktan atladığı sırada kokpitte olduğu için tam olarak hangi lokasyonun üzerinde atladığını kimse bilmiyordu.
Nerede gitti, nerede atladı bilmiyorlar.
Yani atladığı bile meçhuldü ama öyle olmalıydı, uçakta yoktu. Tüm olasılıkları değerlendirebilme amacıyla da dört beş defa aynı uçak ile aynı rotasyon üzerinde uçuşlar gerçekleştirildi. Ancak hava durumundaki en küçük fark bile üç bin metreden paraşütle atlayan birisinin ineceği lokasyonu rahatlıkla değiştirebiliyordu.
Çok feci değiştiriyor değil mi?
Kaldı ki Dan'in atlayış yaptığı sırada rüzgar oldukça şiddetliydi ve yağmur yağıyordu.
Nereye gitti acaba ya? O? Nereye gitti baba adam ya? Emin. <laughs>
Arazi oldukça zorlu ve kısım kısım karlıydı. Olaydan sonra yapılan araştırmalarda da F B I ajanlarından oluşan ekipler
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
sivil gönüllülerin de yardımıyla on sekiz gün boyunca uçağın rotasyonunda bulunan Clark ve Cowlitz ilçelerinde kapsamlı bir yer araştırması daha gerçekleştirdi.
Dan'den bir haber yoktu. Haliyle gözler seri numaraları alınmış paralara dönmüştü. Bu esrarengiz kaçıştan sonra F B I, paralardaki seri numaralarının listelerini finansal kurumlara, kumarhanelere ve rutin olarak büyük nakit işlemleri yürüten diğer işletmelere ve dünya çapındaki kolluk kuvvetlerine bildirmişti. Bu şekilde olası yüksek bir harcamada hemen haberleri olacak ve Dan'i yakalamak için belki de bir şansları olacaktı.
Ya para işaret baba, harcıdan yiyecekler o adam, anladın mı?
Ancak geçen zaman ile ortada ne para ne de Dan Cooper vardı. Toplanan deliller hala bir sonuç vermiyorken arama çalışmalarının sürdürüldüğü ormanlardan birinde bir insanın kullandığı taştan ve odundan yapılmış aletler bulunsa da bu buluntular onları sonuca yaklaştıramamıştı.
Hiçbir şey yok. Yok abi.
Durumun zorluğu vahimdi ki bu seri numaralara sahip paranın kullanıldığını ihbar edene yirmi beş bin dolarlık ödül ilanı bile yayınlanmıştı. F B I tarihinde ilk kez halktan bu kadar yardım talep etmişti. Adam resmen yer yarılmış, içine girmişti.
Bulamıyorlar adamı.
Ta ki yaklaşık on yıl sonra bir haber gelene kadar.
Bir para bulunuyor değil mi?
bin dokuz yüz seksen yılında sekiz yaşındaki Brian Ingram ailesiyle birlikte Kolombiya Nehri üzerinde Vancouver, Washington'ın yaklaşık on dört kilometre aşağısında Tinabar olarak bilinen bir sahile yürüyüşe gitmişti. Fakat çocuk ve ailesi kamp ateşi yakmak için kumlu nehir kıyısını kazdıklarında kumların arasında yaklaşık beş bin sekiz yüz dolar değerindeki üç paket küflenmiş para bulmuş ve bunları polise teslim etmişti.
Bak. Bak.
Ve evet, paraların numaraları tespit edildiğinde bu paraların o seri numaraları içeren paralar olduğu da görülmüştü.
Yani adam iniyor. O parayı da gömüyor Johnny. Para da gömülüyor.
Ama beni dinleyen konsantre dedektiflere kötü bir haberim var. Günümüze kadar birçok teori, yaklaşım, çıkarım, efendime söyleyeyim şüpheli ortaya atılsa da Dan Cooper adındaki bu adam hakkında yeryüzünde bu paralardan başka hiçbir şey bulunamayacak.
Baksana oğlum ya, çok saçma değil mi ya? Adamı kimse bulamıyor. Belki adam suya düştü öldü. Ya nefise suya düşse para da gider. Parayı kim gömecek?
Ama çok önemli bir detay vardı ki paraların sarıldığı lastikler üzerinde yapılan deneyler gösteriyordu ki bu paralar oraya bir yıl içinde gelmiş olmalıydı.
Ha yeni bir de.
Çünkü örnek alınan lastikler bu hava koşullarında maksimum bir yıl dayanabiliyor, sonra da toza dönüşüyordu.
Bak. <laughs> Yani sonradan geliyor gömüyor adam. Kaç yıl sonra.
Fakat bulunan paradakiler nispeten sağlamdı ve bu da paranın oraya Dan'in düştüğü gün gelmediğini, maksimum bir yıl içindeki bir vakitte oraya gömülmüş olduğunu göstermiş oluyordu. Ama bunu yapanın Dan mi yoksa başkası mı olduğu bulunamamıştı. O bölgede aylarca aranmış, yine bir kanıta rastlanmamıştı. Dan Cooper tam on yıldır kayıptı.
Dalga geçiyor ha millet. Aleykümselam, hoş geldin.
Dan uçaktan atladığında hava koşulları sebebiyle bulunduğu yere dair bir görüşü yoktu. Yani kör şekilde tahmini bir atlayış yapmıştı. Ayrıca yine hava koşulları o kadar kötüydü ki eğer spesifik bir yere inme yahut birileriyle buluşma planı varsa dahi atladığında bunu yapması da mümkün değildi. Ne kadar yetkin olursa olsun bırakın hedefi tutturmayı, o koşullarda yanına bile yaklaşamazdı.
Ekibinin yanına gitme şansı yok. Bak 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 Alcatraz.
Alcatraz'dan kaçış videosunda da olduğu gibi F B I Dan'in kaçışında da onun öldüğünü düşünüyordu. Fakat söylediğim gibi ortada ne bir kanıt ne de tanık yoktu.
Kanıt yok ki baba.
Yaptığı planlardan ve verdiği bilgilerden onun yetkin birisi olduğu kesindi. Bu da akıllara onun orduda yahut seçtiği uçak daha önce C I A gibi devlet kurumları tarafından da kullanıldığı için C I A'de görev yapmış olabileceğini getirmişti.
Kesin asker. Kesin abi ya bu adam harbi özel ajan majan dedektif medektif bir şey var. Yani bir özel eğitimden geçmiş olmama şansı yok baba bu adamın. Çok bayağı yani belli ya. Yakalan çünkü ölse bence gözükür abi. İlla ki bir kanıt bulunur. Ya da o parayı kim bulup da şey yapacak yani hani. Anladın mı? Hani çünkü o parayı başka biri alsa arkadaşlar. Başka biri de o parayı on yıl sonra orada gömülü gömecek de dikkat çekecek de falan. Yani çünkü nereden bilecek D B Cooper'ın parası olduğunu? Yakalanır yani.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ama yeteri kadar olumlu
Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani bizi.
bağlanıldığı için C I A'de görev yapmış olabileceğini getirmişti ama yeteri kadar olumlu bağlantı burada da bulunamamıştı.
Kesin baba, derin mi adam?
Hostesle yan yana oturdukları sırada hostes bu kaçırmanın nedenini sorduğunda kaçamak bir cevap ile firmanızın uçağı doğru anda doğru yerdeydi. Sadece bu kadar diye cevap vermişti ama pek tabii bu cevap tatmin edici değildi.
Bence bu kadar plan yapan adam bineceği uçağı da planlamıştır.
Hazırlandığı ve özellikle bu uçuşu seçtiği açıktı.
Evet.
Hatta bu hazırlığa dair en büyük göstergelerden birisi yetkinlikleri dışında arkasında hiç kanıt bırakmayışıydı. Uçak biletine adını kendi el yazısıyla yazmıştı evet ama hostese verdiği notu bile geri alarak ne kadar tetikte olduğunu göstermişti. Yani el yazısından bir çıkarım yapılabileceğini düşündüğü için o notu bile bırakmamıştı.
Demek ki o uçak biletini de o yazmamış. Baba.
Net D N A'sına ise hiçbir zaman ulaşılamayacaktı. Çünkü toplanan sigara izmaritleri ne hikmetse onları teslim alan karakolda kaybolmuştu. Ki bu da onun D N A'sının tek ve en büyük kaydıydı.
Ee, demek ki burada bir derin, bu abimizde bir derinlik var arkadaşlar. Bir derinlik var. Ben böyle bir detay hatırlamıyorum lan.
Teslim alan karakolda kaybolmuştu. Ki bu da onun D N A'sının tek ve en büyük kaydıydı. Ama bazı şeylerin Dan için yolunda gitmediği de açıktı. Kötü hava koşulları, ona verilen paraşütün yönlendirilebilir bir paraşüt olmayışı, uçağın
Paraşütü de iyi ki delik vermemişler ha iyi.
Normalde ama paraşüt delik ve gerçi patlatır matlatır kontrol eder diye mi?
Rotasının Meksiko City'ye değil de ikmal noktasına dönüşü, kötü arazi koşulları, verilen paranın on bin adet yirmilik banknot şeklinde verilişi ve bunların yaklaşık otuz kilo oluşu gibi planı oldukça sıkıntıya sokan birçok faktör vardı.
Aynen öyle. Onu zaten hesaplamışlardır. Bilerek ağır vermişlerdir, anladın mı? Az para vardı. Oğlum daha fazla parayı nasıl alacak adam? Atlayarak gidiyor oğlum adam, uçarak gidiyor, uçarak uçarak. Onu zaten bak devlet, onlar da az değil. Parayı da bilerek parayı da bilerek ağır olacak şekilde veriyorlar. Onlar da az değil yani, tahmin ediyorlar. Devlet de parayı bilerek yüklü veriyor yani, adam adamda ağırlık olsun da kolay kolay hareket edemesin diye. Orayı da hesaplamışlar. Bunlar hep akıl oyunu.
Bunların yaklaşık otuz kilo oluşu gibi planı oldukça sıkıntıya sokan birçok faktör vardı. elli yıl önceki bu olayda Amerika tarihinde ilk kez bir uçak kaçırma vakası çözümsüz kalmıştı.
Hunter altıncı ay hoş geldin.
Yıllar içerisinde onlarca şüpheli incelenmiş. Beş tanesiyle anlamlı bir bağ kurulabiliyor gibi olmuş fakat bir şekilde kesin sonuca varılamamıştı. Bunun peşinden de F B I bu tarihin en büyük efsaneleşmiş sonuçsuz davasını iki bin on altı yılında kapatmak zorunda kalmıştı.
Bu olayı bir tek kişi çözer.
iki bin yirmi dört yılında yaklaşık günümüzden dört ay önce olayla ilgili yapılan son haberlerde korsanın kravatının iğnesi ve klipsinin onun D N A'sını çözümlemede çok önemli rol oynadığına dair haberler çıkmaya başlamıştı. Ama F B I'nin bu kanıtları tekrar araştırmak yahut araştırmak isteyen gönüllü bilim adamlarına vermek gibi de bir niyetinin olmadığı söylenmişti. Dan Cooper'a ne oldu? Bir yerlerde onun hakkında yapılan tüm haberleri gülerek izledi mi? Yoksa elli yıldır ölü bir adam mı aranıyor?
Ölü falan değil. Bulunurdu baba bence ya.
Velhasıl hala ortaya çıkmadı. Tüm teorileri anlatarak videonun bir saat olmasını istemedi fakat detaylar işte bunlardı. Bu olay üstünde binlerce insanın farklı farklı çıkarımları mevcuttu. Ben de bana uygulanan bu D B Cooper videosunu yapılan tacizlerine dayanamayarak her kuşu gördük bir leylek kaldı edasıyla daha önce çokça bahsedilse de benden dinlemek isteyenler için olayı anlatmak istedim. Ama Fatih kaçar. İçim dışım teori oldu. Olayın yorumunu da size bıraktım.
Bu arada bu olayda var ya bir sürü teori var arkadaşlar. Çok fazla teori var.
Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız
Her şey olabilir yani. Biz bunun videosunu bir de yabancı bir kanaldan izlemiştik, hatırlıyor musunuz? D B Cooper.